Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Ee, boz dumanlı kirli perçemli erkeğimizden çıkan beyaz yavru vardı bir tane. Bugün onun ilk defa bir videosunu çekmeye çalışacağım. Biraz e, tüyde ama yatmaması için iki güne bir, üç güne bir böyle bir kere kaldırmam gerekiyor. Kuş güzel başladı. Ama tüyde olduğu için böyle ara ara uçurmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Aferin. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizde göstermiş olalım. Altına e, fazla kuş açmayacağım arkadaşlar. Abiler biraz e, antrenman alsın. Böyle iki güne bir uçtuğu için, üç güne bir uçtuğu için. Açtığım zaman görüşmek dileğiyle. Bağla, aferin sana be. Çok güzel arkadaşlar. Ay maşallah maşallah maşallah. Aferin sana be. Arkadaşlar tam bu kuşun annesini aldım elime. O da tam üstüne geldi. Güzel de bir oyun çıkarttı maşallah. Ay maşallah maşallah sana be. Peşine de yavru yabik takıldı arkadaşlar kuşun. Oo çok güzel. Maşallah. Aferin. Vay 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 vay. Bu ne yaptı böyle? Altına şu anda kuşlar çırpınınca birden böyle patladı.
İnmeye geldi ama inemedi arkadaşlar. Büyük bir ihtimal e, şimdi inecek kuş. Çünkü bir duraksadı. Hamlık var. Fazla bir nefesi yok. Arkadaşlar, abiler, e, şimdi kuşumuz ham olduğu için onu fazla üzmeyeceğim. Şu anda altında üç tane kuş var. E, kom-, şeyin, e, komple kapıyı açacağım. Hata yaptırmayalım çünkü bu gibi durumlarda e, kuş antrenmanlı bir kuş değil. Hata yapabilir. Sağa sola düşürebiliriz. O yüzden böyle kapıyı açayım. İnerse gelir iner. İnmezse zaten e, kayıttayız. Çekime devam ediyorum. Kuş kendini güzel doldurmuş. O dinlenme yaramış ama çok yoğun bir tüy dönemi vardı. O dönemde bunu fazla uçurmadık. Böyle iki güne bir, üç güne bir uçurduğumuz için o tüy dönemini atlatıyor. Ee, işin aksiliği baba da öldü bu kuşun. Onu da zaten e, videolara ekleyeceğim. Ama e, dört beş tane kardeşi elimde mevcut. Annemiz duruyor elimizde. Çok güzel geziyor. Arkadaşlar e, kümesin ağzını açtık. Büyük kaplama bozkirli erkek. Hedeften tabu tarafa çıktı. Şaşırdı birden hayvan. Kanatlara gelmiş. Vallahi onu süre süre götürüyorum. Şimdi buradan bir tezitir aşağılara aşağılara giderse bitti. O yüzden böyle yanına bir tane makasla kuş bıraktım. Ya bizim çilemiz var ya arkadaşlar, abiler. Halbuki şu kuşun kanadının kesilmesi gerekiyor. Bu damızlık bir kuş. İşte böyle ihmal ediyoruz. Yılların emeği gidecek. Allah'tan akıllı, ürkek değil arkadaşlar. Yani ürkek değil dediğim, şimdi yakalayamadım, yanaştırmadı. Yani kuşun peşinde gidiyor Allah'tan. Diğer kuşumuz da akıllı. Onu süre süre götüreceğiz artık, yapacak bir şey yok. Beyaz uçuyor. Şimdi oraya gittiğim zaman arkadaşlar beyazı da çekmeye devam edeceğim. Şimdilik şu şeyi size söyleyeyim dedim. Oradan bayağı bir ayrıldım. Hafif de rüzgar aşağı doğru döndü ama arkadaşlar bakın örtüler falan oynuyor.
Evet kuş. Zaten e, ham bir kuş. Nefes olan bir kuş değil öyle. Bakın rüzgar bayağı arttı. Gel kuzum gel. Hadi bakalım. Aferin sana. Evet arkadaşlar, abiler. İyisiyle kötüsüyle üç beş tane güzel e, oyunlar çıkarttı. Bakın şimdi onu size yakından göstereceğim. Normalde uçacak bir kuş değil. Kafasındaki tüyleri görüyorsunuz. Kuşun annesi de burada. Annesi de bakın şu boz dumanlı dişi hatırlayacaksınız. Şimdi e, birçok abimiz takip ediyor uzun zamandır. Bir kümes toplu almıştık. İçinde bozkirli takkallar falan vardı. Herkese dedim ki bu dişiyi alın. İhtiyacı olan bu dişiyi değerlendirsin, kaçırmasın. Kimse almadı, kuş bize kalmıştı. Dedim senden bir yavru alacağım. Çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. Abiler kanat yapısı, kuyruk yapısı, tüy yapısı. Kadife gibi tüyü var kuşun. Ee, bir de bu kuş hiç uçmamış bir kuş belli ama kalktığı zaman böyle patır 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 böyle kanat döve döve giderek böyle takla atıyordu. Çok hoşuma gitmişti. Onu da güzel kaliteli bir erkeğe vurmuştuk. Şu beyazın bir kapak resmini alayım şöyle. Geç bakayım şöyle. Heh, orada dur. İnşallah tüyden sonra e, güzel işler yapacaktır bu beyaz. O değil, e, işin aksili arkadaşlar abiler kaplama bozkirli. Gördüğünüz takkal erkek gidiyordu. E, dişimiz bugün biraz daha iyi. Şimdi ilacını tekrardan verdim. Ekoli nano tabletten verdim. üç gündür veriyorum. Kendini düzeltti. Çok kötü. Yoğun bir kırgınlık, yoğun bir düşünme süreci vardı. Kursağındaki yemi eritemiyordu. Evet, beyaz çok güzel poz vermiş.
Maşallah. Şöyle diğer kuşlarımız da gelsin. Onları da şöyle çekmiş olalım. Yavrularımız var içeride. Büyüdüler. Bakın iki tane güzel sağlıklı. Biri takkeli, biri düz. Bu yukarıdaki takkalıyı e, biliyorsunuz efsane oynamış bir dişimiz vardı. Gerçek anlamda boz. E, pembe mavi boncuklardan boz dişi. Onun birebir annesidir. Yani şöyle söyleyeyim size. Pembe mavi boncuklu e, büyük erkeğimizin abisiyle ablası burada uçmuştu Bekir abi döneminde. Bekir abinin kuşlarıydı o zaman onlar. Burada iki tane çok güzel kuş oynattı Bekir abi. E, pembe mavi boncuklu bir tane efsane bir dişi oynattı. Onu seyretmeyen kalmadı Ankara'da. E, Faruk amcalar bile seyretti. Bankacı Faruk amcalar. Her izleyen gelip yanında birini getiriyordu, kuşu izletiyordu. Öyle güzel oynayan bir kuştu. E, bu kuşun babası da yine o pembe mavi boncuklu efsane oynayan dişinin abisiydi. Onu da burada eke olarak ben başlatmıştım. Eke olarak uçurup oynatmıştım. Çok güzel mesafeleri vardı. Çok güzel atışları vardı. O kuşları burada Bekir abi eşledi. Burada yumurtaya yatıyorlardı. O sıra Bekir abi kuşçuluğu bırakınca Caner dedi bu yumurtalar tutmuş. Bu yumurtaları değerlendir abim dedi. Ben de o yumurtaları burada e, boşta yumurtaya yatan kuşlar vardı. Onların altına çektim. Bu takkalı dişi çıktı. Yani öp öz pembe mavi boncuk. Çok da güzel yavrularını uçurduk. Çok da güzel yavrularını oynattık. Yanındaki yavrular da zaten onun yavruları. Kendi torunuyla. Yavrusunun yavrusu. Ee, mavi boncuklu erkek var. Bu dişinin yavrusunun yavrusu. Torununa vurduk. Öyle e, güzel bir çift sağlıklı yavru çıktı. Buradaki yavrularımız da gayet güzel, neşeli. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Çoğu kanadını bekliyor. Kanadını düzmeyi bekliyor. Hemen hemen çoğu tüyden çıkma aşamasında. Birçoğunu da zaten sahiplendirmeye koyacağım arkadaşlar, abiler. Çünkü buradaki kanatları gelen kuşların hepsine zaman ayırma gibi bir şansımız yok. Bu dişimiz bugün eve çıkıyor. Onun artık burada gezme e, şeyi bitti.
Dişimiz artık eve çıkacak arkadaşlar, abiler. Bu e, uçan beyaz e, bu kuşumuzun dedesinin yavrusu. E, yani e, bunun e, orijinal erkeği, yani bozdumanlı perçem ölen erkeğimiz bu dişimizin dedesiydi. Hem de bu dişimizin e, yavrusu, e, eşiydi. O yüzden bunu bu sene Allah izin verirse arkadaşlar, abiler bozlara girme kararı aldık. Çünkü erkeği ölünce o kuşları e, sahiplendirme gibi bir şansımız yok artık. Tek kuş bize kalsın çünkü e, o kuşları seviyordum aslında. Onun yerine diğer e, açık bozkirli taneleri sahiplendirmeye koyacağım. İsteyenler olursa o kuşları değerlendirsin, kaçırmasın. E, videoyu da burada sonlandıralım. Çok uzun olmasın. E, bu ara izlenmeler çok düşük. E, genel anlamda sadece bizle alakalı değil. Zaten bizim kanalımız öyle çok büyük bir kanal değil. E, gerçekten özveriyle beni takip eden abilerim var. Abilerim, kardeşlerim var arkadaşlar. Onlara da buradan hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İsmini hepsini burada tek tek saymayacağım. Onlar zaten kendilerini biliyorlar. E, yorumlarda da kendilerini gösteriyorlar. Allah hepsinden razı olsun. İşleri güçleri rast gitsin. Rabbim e, ayaklarına taş değdirmesin. Sadece yorum yapanlara değil, e, sekiz bin üç yüz tane takipçimiz var. Hepsine arkadaşlar, abiler ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama e, yorumlarda yapıldığı zaman daha güzel oluyor. En azından e, kanal biraz daha hızlı ilerliyor. Daha çok kişinin görmesine sebep oluyor. O yüzden e, yapılsa bizim adımıza iyi olur. En azından e, gerçek anlamda böyle güzel videolar seyretmiş olurlar. Oyun kuşu anlamında. Tabii profesyonel e, yorumcular falan değiliz. Sadece genel anlamda kuşlarımızı burada sergileyip onları gösteriyoruz. Çoğaldığı zaman sahiplendirmeler yapıyoruz. Öyle ağzımızla mürekkep e, yemiş bir insan değiliz yani. Sonuçta e, okumadık biz. Okuyamadık. Annem babam beni okuttu ama ben kendim haylazlığım yüzünden okumadım arkadaşlar. Kendimizi bu hayvanlara verdik. O yüzden okuyamadık. Bunlar insanın çok vaktini alıyor. Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandıralım. Ee, çok uzun olmasın. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.